Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Buradan merdivenim yazıyor, bağlan diyorum. Bağlandı. Devam et dedim. Buradan damla efekti bu şekilde yanacak. Yeni yazılım, yeni tasarım. İsterseniz diğer versiyonda da çalıştırabiliyorsunuz. Şu damla efekti çalıştırma. Burası yumuşak yanıp yumuşak çalıştırma. Evet, şimdi birazdan buradan efekt çeşitlerimiz var. Buradan açma, kapama, reset atma. Buradan hangisinden vermişseniz oradan yanıp söner. Mesela birazdan kapansın. Yumuşak yanıp yumuşak sönme efektini de buradan alabiliyorsunuz telefondan. Buradan e, bekleme süresi, yanık kalma süresi hepsini programlayabiliyorsunuz. Bakın söndürme hızını hızlandırdım. Gördüğünüz gibi hızlandırdım. Şimdi diğer taraftan hareket verdim. E, bakın yavaşlatıyorum. Yavaşlattım. Tekrar hızlandırdım. Şimdi kısalttım ki video kısa sürsün diye, gördüğünüz gibi sönüyor. Buradan arkadaşlar tüm basamakları açıp kapatabiliyoruz. Buraya bir kere basarsanız tek ışık yanıyorsa sensörler pasif oluyor. Gördüğünüz gibi pasif. Bir kere daha basıyorum. Üç kere ışık yanıyor. Sensörler aktif. Bu sistemi yeni geliştirdik. Gördüğünüz gibi sensörü aktif veya pasif yapabiliyorsunuz. Buradan hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Buradan gelişmiş ayarlardan basamak sayısını değiştirebiliyorsunuz. Evet, buradan değişik animasyonlar verebiliyorsunuz. Evet, eğer sensör hareketi algılamışsa buradan değiştiremezsiniz. Sensörün durması lazım. Evet, buradan animasyon çeşitlerimiz var. Mesela buradan hızlandırıyorum, bakın. Yavaşlatıyorum. Yavaşlattım. Daha da yavaşlattım. Tekrar hızlandırdım. Evet, buradan farklı animasyon, mesela aşağı kayma animasyonu buradan kapatıyoruz. Ya da bu başka bir animasyon. Buradan kapattım. Evet, aşağı hareket vermiş. Mesela şimdi yumuşak yanıp yumuşak sönmeyi aldım buradaki hareketten. Artık bu sensörler yumuşak yanıp yumuşak sönmeye, sönmeye ayarlı oldu. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi yumuşak yumuşak sönüyor. Şimdi sönsün, bir de şey alayım. E, damla efektini. Damla efekti Mart ayının sonuna doğru çıkacak büyük bir ihtimal yazılımı. Ama şu an itibaren kartlarımız yükleniyor. Mesela şimdi damla efekti çalıştırdım. Artık sensörler damla efektine döndü. Gördüğünüz gibi damla efektine döndü. Ersan Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Ersan Elektrik İstanbul. Güle güle kullansın.